Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.